Benziyoruz. Doğru bu. Cübbeli ne diyor? Ne diyor? 100 şeyden ben onu duyunca diyor tak diyor ben de. <laughs> Kardeşim, dış alametler çıktı. Mehdi'nin alametleri çıktı. Mehdi'nin alnı geniştir diyor. Saçı siyah diyor. Kaşı kavisli diyor. Doğru. Yeşil gözlü diyor. Burnu küçüktür diyor. Arapçada özel bir ifade var. Burnu böyle küçük, değerli toplu. Kalkık burun için kullanılan bir ifade var. O var. O da doğru. Sakallıdır diyor. O da doğru. Sakalları kenardan incedir diyor. O da doğru. Hatta cübbeli şurayı bile tarif ediyor. Burası parlaktır diyor. Çok hoştur diyor. Eti latiftir, hafiftir diyor. Değil mi? Dişleri lemaan eder diyor. Kendisi anlatıyor cübbeli <laughs> yani inşallah. Cildi hissedilir diyor yani böyle. Çok hoş bir cildi vardır diyor. Kur'an'da da buna işaret edilmiştir diyor. Boydan boya geniştir diyor Mehdi. Omuzları geniştir diyor. Efendim, burnunun diyor hafif şu şeyinde hafif bir kalkıklık da vardır diyor. Alnı iç bükeydir diyor. Yani herkesin alnı dış bükeydir. Yani bak detay veriyor peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Mesela gözleri hafif çekiktir diyor.
Evet.
Omuzları geniş, karnı da geniştir diyor. Bacaklar, uylukları da geniştir diyor.
Ankara'nın bağlarda büklüm büklüm yolları.